Hedeflerinize odaklanın. Aklınızda hedefleriniz yoksa onlara nasıl ulaşacaksınız? Hedefleriniz finansal büyüme, daha sağlam bir refah, belirli bir kariyer yolu veya başka herhangi bir rüya olabilir. Neyi başarmak istediğinizi düşünmeyi alışkanlık haline getirin. Hedeflerinizi aklınızda tuttuktan sonra onları bir yere yazın ve sık sık görebileceğiniz bir yere saklayın. Zor günlerde bile ne için çalıştığınızı size hatırlatmak için her zaman orada olacaklar. Her zaman öğrenme konusunda rahat olun. İnsanlar dünyanın size her zaman yeni başlayanlar için bir şeyler sunduğunu ve yeni bir başlangıç yaptığını hatırlamaya ihtiyaç duyar. Hedeflere doğru çalışırken stratejiler arasında geçiş yapmanız gerekebilir. Sürekli yeni değişikliklere uyum sağlamayı öğrenmek, uygulamalarınızın daha önce faydalı olmadığını anlamanıza yardımcı olabilir. Küçük beceriler de yardımcı olur. Öğrendiğiniz tüm yeni becerileri not edin ve ilerlemeye nasıl devam ettiğinizle gurur duyun. Kendinizi oraya koyun. Evden hiç çıkmayarak veya kimseyle konuşmayarak hedeflerinize ulaşamazsınız. Ağ oluşturmak ve kendinizi nasıl sunduğunuza dikkat etmek çok önemlidir. Bir iş sunumunu deniyorsanız tutkunuzu ifade ederken kendinize güvenmeniz gerekir. İnsanlar hedefleri hakkında konuşan tutkulu ve cesur kişileri tanır ve hatırlar. Ağ oluşturma sizinle aynı dürtüyü paylaşan benzer düşüncelere sahip kişilerle bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. İş yerinde arkadaş edinmek aynı zamanda iş arkadaşlarını ekranlara dönüştürür ve bu da çalışan bağlılığını artırır. Sabırlı olun. Ödüllendirilmeden koşturuyormuş gibi hissetmek sinir bozucu olabilir. Ancak bunun sizi hayatta ne istediğinize odaklanmaktan alıkoymasına izin vermeyin. Hayatınızı bir haftada değiştiremezsiniz. Kişisel gelişim, hedeflerinize umduğunuz zamanda ulaşmamanız sorun değil. İyi şeyler zaman alır ve her zaman istediğiniz zaman gerçekleşmemesi asla olmayacaklarına anlamına gelmez. Hataları olduğu gibi kabul edin. Büyümek ve öğrenmek için hata yapmanız gerekir. Hatalara ne pahasına olursa olsun kaçınılması gereken şeyler olarak değil, bunun yerine öğrenilecek fırsatlar olarak bakmalısınız. Baştan savma hatalar, bunlardan kaçının.
İşe yaramayan ancak size yeni bir taktik denemeniz için daha fazla bilgi ve fikir veren planlar arasında bir fark olduğunu da unutmayın. Başarısızlıklar kendiniz ve ekibiniz hakkında bilgi edinme fırsatıdır ve gelecek için yeni beceriler geliştirmenin harika bir yolunu sunar. Hatalarınız üzerinde durmak yerine üzerinde düşünün ve gelişmeye devam ederken onları kabul edin. Uykuyu unutmayın. İşimizi en iyi şekilde yapabilmek için iyi dinlenmeniz gerekiyor. Hepimizin yoğun günleri vardır. Ancak uykuyu yakalamak zihnimize ve vücudumuza yardımcı olur. Yapılacaklar listemiz doluyken geç saatlere kadar ayakta kalmak ve kendimizi çok fazla zorlamak kolay olabilir. Ancak bu sürdürülebilir değildir. Fazladan bir saat çalışmak sizi hedeflerinize yaklaştıracağını düşünseniz bile muhtemelen sizi daha fazla yoracak ve üretkenliğinize zarar verecektir. Bir dahaki sefere bu olduğunda dikkatli bir uyku seçimi yapın. İyi dinlenmiş bir beden ve zihin sizi daha motive ve güne başlamaya hazır hale getirecektir. Büyümeyi aklınızda tutun. Hedeflerinize doğru çalışırken profesyonel ve kişisel gelişim kaçınılmazdır. Başarıya giden yolculuğunuz sırasında büyüme zihniyetini korumak size başlangıcınızı hatırlatmak için çok önemlidir. Hedefleriniz uzun vadeli ise zaman ayırın ve ilerlemenizi gözden geçirin. Sadece bir başarı duygusu hissetmekle kalmayacak, aynı zamanda daha fazla motive olacaksınız. Cesaretiniz kırılırsa hedeflerinizi birkaç göreve bölmek ilerlemenizi daha somut hale getirebilir. Büyüme, yaptığınız sıkı çalışma olmadan bir geceden gelmez. Büyümeniz hakkında düşünmek size beslemeniz gereken bir gurur duygusunu verecektir. Kendiniz için bahaneler üretmeyi bırakın. Bahaneler sizi ilerlemekten ve hedeflerinize ulaşmaktan alıkoyacaktır. Bir sorun mu var? Zamanla test edilmiş bazı problem çözme tekniklerini deneyin. Başarısızlıklarınızı başka faktörlere yüklemek veya şikayet etmek yerine sorunları çözmeye çalışın. Sizi neyin engellediğini veya bir soruna neden olduğunu anlamak için güvenilir bir koç veya akıl hocasıyla çalışın. Kendiniz için değişiklik yaratmak için davranış değişiklikleri yapmaya odaklanın. Bu ister yardım istemek, ister yaklaşımınızı değiştirmek, hatta ara vermek olsun, yapabileceğiniz en kötü şeyin bahanelerinizin sizi tüketmesine izin vermek olduğunu unutmayın. Yatırım yapmayı öğrenin. Finansal başarı söz konusu olduğunda milyarderin aklındaki sır basittir. Para kaybetmeyin. Finansal sağlığınıza öncelik vererek ve harcama yerine yatırım yapmaya odaklanan finansal hedefler belirleyerek geleceğinizi ciddiye alın.
Sermaye yatırmak gibi finansal riskler almanız gerekiyorsa harcamanın geri dönüş sağlayacağından emin olun. Araştırmanızı yapın ve onların tavsiyelerine kulak vererek başarılı iş insanlarıyla yakın çalışın. Şimdi zihniyetini benimseyin. Sabır gerçekten bir erdem olsa da zengin insanların alışkanlıklarından biri de yeni fırsatlara atlamaktır. Bunlardan bazıları geçici mali kayıplar anlamına gelse de etkinliklerde konuşma yapmak ve bir startup yardım etmek için gönüllü olmak gibi daha az gelire dayalı fırsatlar da olacaktır. Ne kadar çok deneyime sahip olursanız ve ne kadar çok bağlantı kurarsanız kişisel ve profesyonel olarak gelişme şansınız o kadar artar. Ve bu videonun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.